Niasin B3 vitamini olarak da bilinir ve vücutta birçok biyolojik süreçte kritik bir rol oynar. Ancak en dikkat çekici özelliklerinden biri kolesterol seviyelerini düzenlenmesindeki etkisidir. Bu vitamini diğerlerinden ayıran şey nedir diye düşünebilirsiniz. Niasin yüksek dozlarda kullanıldığında kolesterol seviyelerini etkileyerek kalp damar hastalıklarının riskini azaltabilir. Şöyle ki, LDL kötü kolesterol seviyelerini düşürürken HDL yani iyi kolesterol seviyelerini arttırır. Bu, arteriyel plak oluşumunu önleyerek damarların tıkanmasını ve kalp krizi gibi ciddi sağlık sorunlarını engeller. Peki niasin bunu nasıl başarır? Burada dikkate alınması gereken bazı mekanizmalar var. Niasin karaciğerde kolesterol sentezini azaltır ve lipoproteinlerin parçalanmasını hızlandırarak LDL seviyelerini düşürür. Aynı zamanda HDL seviyelerini arttırarak kolesterolün arter duvarlarından temizlenmesini teşvik eder. Bu, damar sertliği ve tıkanıklığını önler. Böylece kalp damar sağlığını korur. Niasinin kolesterol üzerindeki olumlu etkileri özellikle hiperkolesterolemi veya hiperlipidemi gibi durumların tedavisinde kullanılır. Ancak yüksek dozlarda kullanıldığında bazı yan etkilere neden olabilir. Bu nedenle niasin takviyesi kullanmadan önce bir sağlık uzmanına danışmanız önemlidir.